Bugün sizlerle bahçede topladığımız olmamış üzümlerin içine bakacağız. İlk olarak sapsız bir üzümümüzün üst tabakasını sıkıyoruz. Üst kısmı, yani tabaka demeye alıştım ben buraya. Böyle bastırıyorsun, tamam mı? İç tabakası şimdi bizim içimizdeki dünyanın çekirdeği var ya, sanki o böyle yerinden çıkmış gibi. Ortada bir delik oluştu. Deliği açıyorum. Son hali. Her şey çıktı onun içinden. İçinde bebekleri de var bunun. Yeni doğurdukları bebekler var ya, bak elimde tohumu. Tohumlar bebeği anlamına geliyor. Onları gömüyorlar bebeklere. Ondan sonra da bebekler büyüyor. Ve koskocaman oluyor. İki alan yerleri böyleymiş. Yere attım lan. Evin içinden şey çıkmasın. Bir de su dökülürse büyüyormuş. Düşünsenize. Şimdi ikincimize geçeceğiz. Bu bakalım dayanıklı çıkacak mı? Hiçbirisi dayanıklı değil çünkü olmamış ama üzümler küçük halleriyle çok sert oluyor. Bak şimdi buradaki tabakasını yerinden çıkarttık. Burada neredeyiz diye sormayın. Moldova'nın Kazayak köyünde yaşıyoruz. Kazayak'tan hepinize buradan selamlar. Moldova Kazayak. Lan oğlum. Ya. Yüzüme fışkırdı ya. Yüzümde ağaç büyümesin benim şimdi. Allah'ım neden öyle bir şey olacak? Yüzümde ağaç büyürse yüzüm ağaç olacak ya. Sıradaki. Bu sefer arkasını deniyoruz. Arkası direkt kırılıyor. Arkası direkt bölünüyor yani. Gazı çıktı soda gibi. Soda gibi ağacım. Soda gibi. Ben Türkiye'de doğdum ama köyüm Kazayak Moldova'nın. Eğer buraya bir kez bile geldiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Burayı ben bile biliyorum. Çünkü eskiden bile geldim buraya. Ben eskiden uçakla geldim lan buraya. Ve bir sürü arkadaşım var. Geçen yılki arkadaşımı gördükten sonra sevinçten havaya uçtum. Hatta da aşağıda gelmiş, haberiniz olsun. Max da var. Ama şöyle Maxim diyorlar. Maximum taksi var ya oradan. Annemin telefonunda Maxim diye bir kart var. İşte o kartın adı çocukla aynı isim.
Ben böyle yapınca çok çirkin oluyor. Öyle olur ya. SCP-96'ya benziyorum. Arkadaşlar yakında çok çirkin olacağım çünkü bir yanımdaki dişim de sallanıyor. O da çıkarsa valla. Tek diş. <laughs> Arkadaşlar bir dakikalığına bekleyin. Bekleyin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay. Part seviyenin partisinde devamımız bir sonraki bölümde. Hadi bay bay.